İşte atamız. Bu nötrdüm yani. Hiçbir şeyim yoktu. Oraya girdikten sonra işte nefret etmeye başladım. Nedeni işte e, dini, dini yasaklaması, hocalarımızı öldürmesi. Cuma günleri e, bizim şeyimiz oluyordu.
Bak iyi dinle Ahmet, neler anlatacak.
E, bir toplantı tarzı bir şey oluyordu. Herkes toplanıyorlardı. İşte bize öğreti yapıyorlardı. İşte orada söylüyorlardı işte Atatürk zamanında işte şunlar şunlar yapıldı. Bizim onların bir tane zaten e, peygamberleri kendilerinin, ben öyle söylüyorum çünkü onlar da öyle görüyor ama aynen bu şekilde. Peygamberleri yani onların o şekilde düşünüyorlar ama e, o şekilde düşünmediğini söylüyorlar ama o şekilde düşünüyorlar yani. E, mesela o bize şey anlatırlar. Çuvalın içine Kur'an-ı Kerimleri koyardı diyor mesela. Baskın yapılacağı zaman diyor. Aşağı atardı, pirinç olurdu falan filan. Bizim kafamızı yıkıyorlardı.
Süleyman Hilmi Tunahan yapıyor abi.
Birkaç yerde
Ne bu, anlamadım.
Süleyman Hilmi Tunahan baskın yapıldığı zaman Kur'an'ı pirince çeviriyor falan, böyle saklayabiliyor. Birkaç yerde birden gözüküyor. Mucizeler anlatıyor. Bir dinle bak.
Atatürk şey mi yapıyormuş? Kur'anları yakmaya baskın mı atıyormuş?
Tabii tabii daha ne gel birazdan birazdan kahkaha atacaksın. O yüzden sana izletiyorum.
Ne?
Atatürk hakkında birazdan kahkaha atacaksın.
Atatürk Kur'an baskını mı yapıyormuş abi? Kur'an yakma baskını mı?
Tabii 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 abi, o zaten de birazdan Atatürk hakkında bir şey anlatacak çocuk. Başka bir çocuktu galiba. Orada kahkaha atacağını bildiğim için sana izletmek istiyorum burayı. Tepkini görmek istiyorum çünkü.
Bir dakika, şimdi Atatürk bunu yaptığı için e, bunların hocaları da Kur'an Kur'an-ı Kerim'i pirinçe çeviriyor.
Kur'an'ı saklarken pirince çeviriyor.
Atatürk de ne lan bu, gürbüz mü yani?
Tabii.
Kekstra'yı çeviriyor falan. Ne oluyor abi ya şu an?
Ler var abi. Dinle, dinle, dinle. Daha ne? Daha Atatürk hakkında bir olay var. Gülmekten yıkılacaksın çünkü jenerasyon olarak aynı seninle ne demek istediğimi anlayacaksın şimdi zaten.
<laughs> Bu şaka. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar bakın, bilmeyenler için e, Kur'an-ı Kerim doğru ve güzel anlaşılsın diye Kur'an-ı Kerim'i düzgün bir şekilde Türkçe çevirttiren, meali yayınlansın diye uğraşan ve bu iş için Elmalılı Hamdi Yazır'ı görevlendiren kişi bizzati Atatürk'tür. Bizzati Atatürk'tür. Ve bugün milyonlarca lira bütçesi olan, günlük milyonlarca lira bütçesi olan Diyanet İşleri Başkanlığı sadece bugün de değil, o zamandan beri daha iyi bir meal çıkartamadılar. Daha iyi bir meal çıkmadı. Hala daha en iyi Kur'an meali Elmalılı Hamdi Yazır'ın mealidir. Ben kendim okudum. Daha iyisi çıkmadı.
Türkiye'nin en bilimsel kurumları da din konusunda Atatürk döneminde şey temelleri atılmıştı.
Tabii ki.
Meale gerek var mı? E var tabii ki, ne yazdığını anlamadan okumanın ne anlamı var ki yani?
Tabii ki gide gerek.
<laughs> Ne yazdığını anlaman lazım. Rabbin sana ne demiş oraya yazmış. Anla, anlamıyorsa, Arapça biliyorsan bilemem. Ama meale gerek var tabii ki. Meal çeviridir. Devam edelim.
Gözüküyor. Sonra e, elini attığı insan bir anda e, Kur'an-ı Kerim ezberliyor.
İşte Atatürk e, Kur'an-ı Ke- e, Kur'an-ı Kerim'in üstüne basmış Çanakkale Savaşları'nın olduğu dönemde. E, ondan sonra işte hani hep anlatılan Atatürk e, Çanakkale Savaşı'nda Kur'an-ı Kerim okuttu var ya, aslında onun Atatürk'ün emriyle olmadığının, e, askerlerin bunu kaçak okuduğunu falan anlatmışlar.
E, yurda başladıktan sonra zaten
Ya arkadaşlar bakın şunu hayal edin. Cephede Kur'an-ı Kerim okuyacak kadar Müslümansın ve adamın birisi gelip sana diyor ki ben Kur'an-ı Kerim eziyorum ama gel benimle birlikte düşmana karşı savaş. Benim benim askerim ol diyor. Gider misin? Böyle bir şey olabilir mi ya? Cephede belki dakikalar sonra ölecekken, ölmek üzereyken Kur'an-ı Kerim okuyacak kadar dinine bağlı bir insansın ve Kur'an-ı Kerim ezen bir komutanın altında savaşacaksın. Böyle bir şey mümkünatı var mı? Saçma sapan ya.
Daha, daha artıyor abi, dinle de. <laughs> Bak güleceksin.
Abi yani böyle bir şey insan nasıl inanabilir ya? Mümkün değil yani bu. Lütfen ya. Ya bu, bu mümkün değil yani, buna nasıl inanabilir bir insan bu hikayeye?
Adam şaştı kaldı.
Abi çok yani bunu ya eşyanın tabiatına aykırı.
Abi daha radikali geliyor. Daha radikali geliyor. Onu bekliyorum. Ona ne diyeceğini diye bekliyorum. <laughs>
İnanılmaz ya.
zaten ilk baskıları e, siyasi bakış açımla oldu. Direkt bir Atatürk düşmanlığı başlattılar. E, işte Atatürk böyle yapıyor, Atatürk şöyle yapıyor, Atatürk dini sevmiyor, Atatürk zaten ateistti işte bu yüzden Türkiye e, Türk Türkiye'den dini çıkartmaya çalıştı. İşte ezanları Türkçe okuttu vesaire. Bu şekilde manipüle
Ezanların Türkçe okutma olayı Atatürk dönemi değil ya.
Ahmet daha geliyor abi. Ben orayı merakla bekliyorum ne diyeceksin diye. <laughs> Bak şimdi bomba geliyor.
etmeye çalışıyorlar.
Ama bu en büyük yalan ve oturttular bu yalanı abi.
Daha gelmedi Ahmet diyorum sana ya. Oğlum dinle bak şimdi.
Hayır bu yaygın yalan, o yüzden.
Gelecek.
Ezanların Türkçe okunması Atatürk dönemi değil.
Kafayı yiyeceksin bak Ahmet. Ahmet kafayı yiyeceksin birazdan gelen şeyle.
Özellikle onun için bir hoca seçmişlerdi hatta iki üniversite bitirmiş sözde tarih hocası.
Bak şimdi.
İşte Atatürk için Çanakkale Savaşı'nda saatinden vurulduğunda aslında Atatürk'ün orada öldü. Yerine de Amerikalı bir doktorun geçtiğini söylüyorlardı bize. O da şöyle işte yerine geçiyor. O Amerikalı doktor dedikleri kişi de Türkiye'ye geliyor. Herkesi Müslümanlıktan çıkarmak çıkarma peşinde olduğu için Atatürk kötülüyor. Normalde Atatürk Müslüman olarak doğmuş, büyümüş. Çanakkale Savaşı'nda ölmüş. İşte Çanakkale Savaşı'ndan sonra hatta fotoğraflarını gösteriyordu hoca. İşte bu normal Atatürk, bu değil diye. Bu da savaştan sonraki Atatürk diye. Evet evet. O şekilde gösteriyorlardı. Diyorduk, hocam diyorduk peki neden Atatürk o zaman Türkiye'yi kurtardı da işte, işte Müslümanları yaşattı da herkesin ezan okumasına, namaz kılmasına izin verdi. Evet izin verdi ama e, ezanı Türkçe okuttu, namazları Türkçe okuttu, işte imamları astırdı diyerek bizi manipüle etti. Hatta ben yurttan çıkana kadar Atatürk'ü düşman olarak gördüm cidden. O şekilde beynimi yıkadılar benim. Yok, her hafta, her hafta, her hafta, her hafta, her hafta dersi vardı. Her hafta bize aynı şeyi söyledi. Her ders sonu. Evet, dışarısı işte çamur batağı. Dışarıda hiçbir insan iyi değil. İşte dışarısı bataklık. Sadece burada
Evet, özellikle size
Bu muydu abi?
Abi güldün mü? Ben daha sert bir reaksiyon bekledim de. Bildiğin Yossi Cohen lan bu. Yossi Cohen olayı var ya.
Kanka aklıma çok kötü salak salak espriler geldi işte. Kendine benzeyenler yarışmasında üçüncü <laughs> falan.
<laughs> Charlie Chaplin gibi. Ya abi profesör getirmişler. Bir de şey getirmişler. Tarih hocası ve çocuklara her hafta her hafta bu dersi veriyorlarmış. Düşünebiliyor musun? Şu, şu cümleyi de devam ettir abi. Birazdan gelecek olan. Bu çok seviyesiz bir şey. Tek bir cümle devam ettir.
söyleyenler olmuştur. Süleymancıların Anıtkabir sulamak diye bir deyimleri var. Hiç duydunuz mu?
Tahmin ettiğim şey mi?
Evet geliyoruz. Dinle bak. Anlatacak.
Abi o mu?
Anlatacak. Devam ettir.
Şimdi bunlar tuvalete gittiklerinde
Yo, burayı dinleyemem abi ben.
Anladın ama değil mi ne olduğunu?
Evet.
Çocuklara onu öğretiyorlarmış. Çocuk e, şeye geldiği zaman tuvaletten onu dedirtiyorlar. Yani çocuk öyle diyormuş. Ben Anıtkabir Sulamak'tan geliyorum falan diyor.